Kalmış ıslak bu. Kim koydu lan bunu?
Koysaydın oğlum, kendin koysaydın o zaman. Benim elimden bu kadar geldi.
Görmedim mi?
Yo.
Lanet olsun ya.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bunun her şeyi senin tersin oldu.
Dışarıda kalmış çantam.
Ne dışarıda kalmış? Çanta mı?
Çantam dışarıda kalmış.
He bu şu zımbırtısı mı?
Ey ya, sonu siliyor.
Bir şey olmaz ondan ya. Yenisini alırız.
<laughs>
Bu da böyle parayla satın alacağını sanıyor her şeyi ya. Bunun bir özelliği var.
Ya bunun bir şeyi var. Namı değer.
Var ki diyoruz.
Aa.
Var ki değil mi? Var ki.
Olmasa ne yap?
Çıkart çantaları bakayım.
Des, des.
Bunlar durmaz herhalde ha?
Habara yaz, Fußgängerzone, habara.
<laughs> Bunlar durmaz herhalde ha? Ha bir bir. Ha yürü. Var mı başka?
Bu kadar.
Ha dur, pasaport numara falan yazmıyor değil mi?
Kenarlarını çek, Adana'yı çek.
Evet arkadaşlar.
otuz iki.
Haydi.
Nerede şey nerede?
Haydi.
Departure date.
Bizim kimler nerede?
Sürüden ayrılmayın.
Aynen, şuradan ayranan kurt kaparmış.
Bunları alacaklar şimdi.
Efendim?
Kimlikler.
Pasaportlar var.
Olur.
Neden? Belli mi? Stop şey yapıyorlar. Test yapıyorlar. Bombacı, bombacı mülayim. Bombacı mülayim. Yaptılar mı testi? Bombacı mülayim.
on beş.
Evet.
Dondurmacıya geldik çorba içmeye.
Mado'ya geldik.
Evet.
yedi on beşte biniyoruz ha. Yarım saatimiz var.
yedi on beş mi?
Ha.
Evet.
Çorba göremiyorum.
Nereye gidiyoruz beyler?
Adana.
Adana.
Merkez patlıyor herkes.
Adana, Urfa, Mardin, hoştu.
Gaziantep.
Ama
Benane, benane diyeceğiz.
Benane, benane. Benane.
hep tatlı.
Neyse arkadaşlar, şimdi bir çorba içeceğiz. Devam ki.
İskenderun'a gidip geri Adana'ya dönmek zorunda
Yemeklerin çıktığı yer.
Yok, Gaziantep'e gideceğiz.
mıyız?
Tam sekiz saat yolu yapıyor ama toplamında.
Ne var ki orada Hatay'da?
altı yüz yemek çeşitleri oradan çıkıyor.
Yemeklerin çıktığı, yemeklerin hepsi ilk oradan çıkıyor.
İki saatlik yol.
Ach so.
Yemeğin Hatay'dan.
altı yüz çeşit yemek çeşidi var Hatay'da.
Hatay, Antakya.
Antakya'da. Dün amcam da dedi. altı yüz çeşit var.
Oğlum dağıtıyoruz işte.
Antakya, tarihi şehir.
Wahnsinn.
Diamond. Shine bright like a diamond.
Buyurun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, uçağa biniyor şimdi. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Pegasus Hava Yolları P C iki bin yedi yüz otuz iki sefer sayılı Kayseri uçağı.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Merhaba, günaydın.
Masa durumunda acilen kabin ekibine bildirilmelidir. Uçuşlarımızda elektronik sigara dahil sigara içilmediğini ve tuvaletlerde
Uçak düşüyor. Uçak düşüyor.
kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı, bebek can yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız.
Eyvallah, sağ olasın.
Bilmiyoruz.
Peki.
Adana'ya hoş geldin.
Sağ olasın babo.
Hoş bulduk.
Uyandın mı lan?
Evet.
İyi uyudun mu?
Acayip böyle. Çok rahat.
Rahat mıydın? Süper. Çok mu rahattın, az mı rahattın?
Mallorca, Mallorca. O dağa bak, dağa bak. Kar var resmen.
Kar değil oğlum. Eyüp valizi görürsen şuradan zıplayıverelim karşıya.
Dur kaçmasın falan.
Niye hacı, ne var?
He.
Diyorlar. Ama ikinci de tutabilir.
Sanmıyorum ya. Benimki geliyor.
Seninki değil.
Benimki geldi.
Seninki de değil.
Benimki o.
Oh ja doch.
Seninki değil.
Benimki geldi. Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür, siz?
Teşekkürler. Kaç kişiyiz?
Altı.
Altı. Araç otoparkta.
Tamamdır. Yok.
Evet Ahmet abi.
Adana'ya indik beyler.
Adana'ya indik değil mi? Vito'muzu kiraladık.
Vito'muzu da aldık aracımıza.
Eyüp Bey nasılsınız? Şöyle arkadan çek bakayım arka tarafı.
Arkası şöyle çekeyim ben de.
Bir konuş sohbet et bakayım.
Evet arkadaşlar, yeni Vito'muza bindik. İçerisi oturma odası gibi. Eci geldi. <laughs>
Baraja da gidin dedi adam.
Ne barajı lan?
Baraj varmış.
Nerede baraj var?
Burada. Adana'nın barajı çok meşhurmuş.
Yüzmeye gidiyor işte herkes oraya.
Allah aşkına.
Çok güzelmiş.
Stadthalle, Stadthalle yüzmeye gidiyorlar.
Çok güzel diyor. Gidin bir çay için dedi adam.
Barajda ha?
Ha. Evet arkadaşlar, şu neydi bu caminin ismi Ahmet abi?
Sabancı neydi? Bir saniye bakıyoruz. Sabancı Merkez Camii.
Sabancı Merkez, Merkez Camii Türkiye'nin ikinci büyük mü oldu şu an?
Herhalde.
Çamlıca'dan sonra.
Herhalde.
Çamlıca olmadan önce bir en büyük cami burası mıydı?
Tam yanlış bilgi vermeyelim de ben öyle duydum.
İçine girmişim böyle bulutu geçmiş o.
Doğru mu bilmiyorum ama araştırmadım.
Basıyorsun yalanı bize. <laughs> Basıyorsun yalanı bize Ahmet abi, inandım ben de lan.
Maksat muhabbet olsun işte ya.
Ya.
Ulan seni de mi kandırdı sonunda?
He ya. Kamerayı çıkartınca yüz doksan derece döndü. Böyle bir şey olamaz ya.
Dur Ece girecek.
Ece ben gelelim. Evet arkadaşlar. Geldik camiye. Otoparka park ettik aracı. Evet Ahmet abi sponsorumuz dronesini de getirmiş. Ben bir kaldırayım bunu burada. Ne diyorsun Eyüp?
Sheraton.
Şerat ha? Uyuyabildin mi lan iyi?
O, o uyuma işte recovery time beni kendime getirdi gene.
<clears throat> İyi, sevindim. Kendine geldiysen.
Dertlerim çok.
Evet arkadaşlar, caminin önüne geldik. Camiye girelim bir bakalım.
Acayip güzelmiş. Neyse arkadaşlar.
Ya Allah yaptırandan da yapandan da razı olsun.
Aman. Dışarıda bir drone çekimi yap. Evet arkadaşlar, şimdi drone'la size çekim yapıyoruz. Camiyi yukarıdan görmeniz için.
Hani önümüzde orada fazla böyle.
Arkadaşlar kaldıramıyoruz. Çünkü havalimanı var yanında. Burayı çekemiyoruz.
Neden?
Paketleyelim geri.
He?
doksan dokuz metreymiş arkadaşlar.
doksan dokuz metre.
Ne durdular orada?
O
İçindeki e, içeride ne onun?
Ist meine Schwägerin gestorben.
kubbenin yüksekliği de elli dört metre.
Kubbenin yüksekliği de elli dört metreymiş içeride.
O radyosu da otuz beş metre.
Sonra hepsi geldi oradan.
Radyüsü de otuz beş metresi eni. Çok güzel maşallah. Bunlar altın mı? Yok.
Kaplamadır.
Bulamadım. Şimdi Adana'ya gidiyoruz.
Şunlar ne bambu?
Merkezine, Adana.
Yok oğlum böyle.
Bu ağaçlar neymiş böyle ya?
Daha burada fotoğraf
Saç gibi, yaşlanmış gibi.
Hadi gel. Götürsek olur mu?
Ne?
Bizim oraya ekeriz. Mimar Auxentius tarafından yaptırıldığı biliniyor. Vay be. Siemens tarafından aydınlatılmıştır.
Mimar Auxentius tarafından yapıldı.
Ne Roma.
Solche schöne Sachen haben wir nicht gemacht. Wir haben so gut gemacht.
Sabancı'nın camisi. Manzara güzel. Güzel diyelim, güzel olsun. Çekmedim ben.
Bu ne zaman yapıldı? Bu taş köprü.
Vallahi bilmiyorum ki.
Bu bile baksana.
Aventus diye birisi yapmış.
Neydi?
Aventus mu?
<laughs>
Yazıyor orada.
Nerede? <laughs> Evet, burası baraj aslında değil mi? Burası baraj. Baraj dediği yer burası Ece'nin galiba.
Ne barajı lan?
Aha baraj. Polis durdu. Ay bak orada bir şey olur ya. Araba girmiş.
Evet tamam.
Nasıl girmiş oraya ya?
Allah Allah. Ulan.
Adana Sinema Müzesi.
Ben nasıl
Ee, aşağı şu yola inmemiz lazımdı ama neyse.
Ece kebapçı ha, böyle bir yerden yiyeceksin kebabı. Seyhan. Evet, kebapçı Şeyhmuz'a geldik arkadaşlar. Ahmet abi ne yapıyorsun? Eyüp abi ne yapıyorsun?
Evet, kebapçı Şeyh Mustafa'yız.
Buradayız.
Geldik sonunda.
Çok methettiler. Yemeden gitmeyelim dedik. Kahvaltıyı da kebaptan yapanı yani bilmiyorum artık. Ne diyorsunuz? Kahvaltıyı kebap mı? Nar ekşisi mi o?
Ee, Adana'dayız. Mecbur. Ceketini çıkarabildim.
Ayran da ayranmış ha. Ahmet abi senin yüzünden kola söyledim.
Ayran da iç, ne var ki?
Çanakta getiriyorlar bir de bak.
Ayran da ayranmış. Sen nerelisin dayı? Yörük müsün sen?
Yok, Kahramanmaraş.
Aynı yörük şivresi.
Doğrudur. Size
Şöyle.
Aynen. Sağ olasın abi.
Eee
Adam dedi oğlum nasıl sen içmezsin bunu yani.
Yok, bu
İçiyorum
Böyle
kepçeyle içiliyor.
böyle içiyorum
içiyor.
Ha, kepçeyle mi içiliyor öyle?
içiyorum.
Aynen.
He.
Adana'da böyle.
Getireyim mi bir tane de sana?
Yok sağ ol.
Görüyorsunuz. Bunu biz nerede
Eksik var mı? Yok değil mi işi?
Yok sağ ol.
içmiştik?
Ee, ver bir deneyim şu ayranını senin.
İstanbul'da. Dene.
Gözün kaldı ha. Senin de kepçeli ayranın olsun yörük usulü.
<laughs> Senin de kepçe.
This is a Wahnsinn ey. Bir ayran söylerim ben.
Gel.
Sen de söyle. Haydi içinde kalmasın. Nere bakayım?
Ve döşüyoruz.
Naciye yer misin bundan?
Güzel.
Güzel mi? Ha?
Dur önce salatanı al.
Hmm.
Donke, donke, donke.
Hmm.
Geç.
Şunu alayım. Teşekkürler.
Sen öyle değilsen Ahmet abi yenilir bu iş.
Ya Derya kötü bir şey söyler mi hiç? Teşekkürler abla.
Schmeckt oder was?
Ja, danke schön.
Evet arkadaşlar, çiğ köftesini deniyoruz.
Yazılı az sonra bakarım. Konsantre olamam.
Haydi bismillah.
Evet arkadaşlar, Adana'mız geldi. Şimdi Adana'yı deneyelim bakalım.
Yedin mi? Çiğ köfte gerçekten.
Adana'yı bir deneyelim, değil mi? Şöyle koyalım.
Birer tane bakmış tadına.
Buraya yazmadım daha. Bir yaz bakayım sen yazabilecek misin? Yaz bakayım yazabilecek misin? Gösterdiğim şekilde.
Soğanı da atalım üstüne.
Afiyet olsun gençler birliği.
Az da marul. Burası Adana'nın en meşhur Adanalıcısıymış.
Sen mesela?
Kebapçı Şeyhmus. Bir deneyelim.
İntihar şarkısı intihar.
Wow.
Sayfaya bak, buraya tıklayacağım, bu sayfada
Wow. Çok fark var.
Acayip var bak.
Bu ne böyle
Milletin,
Bir hafta yedim ben bunu hep.
ya?
milletin dediği kadar varmış.
Burada.
İnanmıyordum ben de doğruymuş.
Arkadaşlar.
Baklava yiyeyim de.
Evet, acılı şalgam.
İptal olacağım.
Duble yaz oraya, duble yazıyor bak.
Bir sürü defa.
Eksik var mı?
Ne bunun tadı ne lan böyle?
İki Pepsi, iki ne verdin?
Ahmet abi nasıl?
Güzel.
Ne?
Şu biber kurşun.
Neyse.
Ulan kuzu eti mi? Ne Ahmet? Bu kuzu tadı var bunda.
Hı, bak bu kuzu etinden yaptılar.
<clears throat> Neyse arkadaşlar bunu bitirelim.
Ayrandan da
Yağı, yağı basıyorlar içine.
Acayip güzel, acayip tatlı.
Sert eti
Ben ilk defa böyle yedim yani. Evet arkadaşlar o kadar beğendik ki ikinci porsiyonu söyledik yani. Böyle bir lezzet yok. Eyüp bir ısır bakayım. Nasıl?
Bir bakalım.
Teşekkürler. Nasıl?
Euro getirdi ama.
Kalite.
Alter, wie schnell ist Adana gekommen, bitte? Das waren gefühlte zwei Minuten.
Benim adım Kolombo.
Kolombo mu abi?
He. Ben de televizyon var, internet var, gazete var, hepsi var. Bol bol resim var benim içeride.
Vay be.
Ya.
Vay be.
Maşallah ya.
Maşallah.
Vay maşallah dayı ya.
Hep hediye bak dayıma.
Hep.
Hep hediye getirmişler.
Bileydik bir çeyrek alıp getirirdik de.
Hepsi bol bol.
Abi seviyorlar abiyi.
Maşallah.
Dayı üstünde miras taşıyorsun ya.
Miras tabii. Bunlar, bunlar Osmanlı zamanı, Osmanlı altın, Osmanlı zamanında bunlar.
Ee,
Ya, Osmanlı zamanının altında da. Gördün mü?
Şehmuz abi sen misin?
Şemsi abi rahmetli oldu. Ben Kolombo.
He.
Kolombo.
Hı. Gördün mü?
Vay be.
Ben bunu Osmanlı zamanında altından bu.
Maşallah arkadaşlar Adana'yı yedik. Şeyhmuz abi de.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Şurayı bir çekebilir miyim ya şu Adana'nızı?
Abi içeri geç, Hakkı Usta var, Hakkı Usta içeri.
Hakkı Usta'yı mı çekeyim? YouTube'a koyacağım sizi abi.
İki Hakkı Usta.
Selamünaleyküm. Abi çekebilir miyim? Rahatsız etmiyorum değil mi? Vay maşallah ya. Vallahi ben böyle Adana daha hiç yemedim. Vallahi yemedim, billahi yemedim.
Abi kemiksiz yani iki artı.
Maşallah.
Teşekkürler.
Maşallah, maşallah.
Evet, evet.
O ne abi?
Bu da kavurma abi, kavurma.
Kavurma ha?
Tabii tabii. Yoğa yapıyoruz. Hans, bu da Hans suyu, Hans özel. Hans'a özel, evet.
Özel ha? Vay maşallah. Vallahi ellerinize kollarınıza sağlık abi.
Afiyet şeker olsun abi, gene bekleriz.
Sağ olun, sağ olun. Geliriz inşallah.
İnşallah bekleriz abi ben.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Baba başım gözüm.
Kolumbus abi sağ olasın.
Başım gözüm üstüne.
Vallahi sağ ol, çok güzeldi her şey.
Baş tacısın baba.
Evet arkadaşlar, Adana'dan çıktık. Adana'mızı yedik. Şimdi yolculuğumuz Hatay. İskenderun değil. Ad neydi? Nere?
A A A
Ay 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 ay.
A
Nereye, nereye gidiyoruz?
A diyor, neydi? Antakya.
Antakya'ya gidiyoruz. Orada kalacağız bir konakta. Şimdi devam. Ke yoldayız. Ke. Aracımız sağlam ya. Mekan sağlam değil mi abi abi?
Mekanın sahibi geri geldi.
Bebeleri pistten alalım.